Arkadaşlar, bir tane oyun oynayacağız. Oyun oynayalım yeter. Sırayla oyunlar oynayacağım. Genellikle oynadığım şavarmanın önünde olduğuna bakmayın. Yani döner efsanesinin önünde olduğuna bakmayın. Genellikle bu oyunu oynuyorum. Şimdi girelim, göstereceğim. Aşırı eğlenceli. Hemen interneti kapatalım. Kapattık interneti. Şimdi girdik, çok oyunculu. Ay, yeni oyun. Buradan nerede Factory? Factory burada. Şimdi reklam gelebilir ama bence gelmeyecek çünkü. Aha, gelmedi. Şimdi buradan hangisini alsam, Black Alpha'yı alacağım. Hadi bismillah. Şuradan bir şey alacağım. Anaconda satın aldım. Tamam, birisi yok, iyi. Ben şuradan gireceğim. Bir tane neyse, bismillah. Aha. Sık. Aha, geberdi. Hadi bismillah. Şunu da alırsam. Oy! Şimdi bu oyunun sesini kısacağım. Hatta biraz sonra kısacağım çünkü bu oyunun tadı gel gelmiyor yoksa sesi olmadan. Allah. Bakayım ne var? Ya. Abi nereden saldırıyorlar? Lan neredeler? Onun buradan saldırıyorlarmış. Koş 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 koş. Oy. Allah, öldüm ya.
Tamam, şimdi kapatıyorum. Şimdi buradan taarruz tüfeklerinden hmm, bunu alayım. Bu M, M dördü alacağım ya. İkinci modu alalım ki susturucuyla dikkat çekmeyelim. Hop. Birazdan daha uzun geçsin diye mod yapacağım ayarlardan. Bismillah. Allah şuraya gel. Lan adam yok. Vallahi adam yok. Çok dikkatli olmalıyım. Her yerde pusuyor olabilirler. Oğlum buradalar, nasıl adam yok ya? Oğlum burada değil misiniz? Oğlum bizimkiler nereye gitti lan? Dışarıda mı kapışıyorlar acaba? Bak dışarıda kapışıyor olabilirler. Bu ne? Yok bunu almam ben. Eagle almış. Elephant'ı. Oğlum ne oldu, bir şey yapmadan kazandık. Şimdi şu turdan çıkacağım. Şimdi devam ediyoruz. Bayağı zorlaştırdım. Oğlum. Nasıl lan? Nasıl sekiz sekiz? Durun bir dakika. Dil ayarlara. Buradan uzman yap. Geri. Devam et. Oğlum nasıl ya? Onun ikinci modu al oğlum. Bismillah. Al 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 al. Hiç zaman geçirmemişim. Çok sessiz konuşmuşum ya. Dalmışım oyuna, pardon. Bir mermi gelse var ya.
Şimdi bakıyoruz. Ben buradan taarruz tüfeklerinden hatta ekipman alacağım. Ekipman mı alsam? Ya ben bu beş binliği alayım, yoksa içim rahat etmeyecek. Bir de ekipmanlardan flash bombası satın aldım. Bundan sis bombası aldım. Molotof alamıyorum ya. Şunların üçünü çok iyi. Şu çok iyi. Şimdi gizlice saldırmamız gerekiyor. İki dakika şu Rockcom'dan alayım. Tamamdır. Devam edelim. Allah nereden saldırıyor? Adama bak. Geber oğlum. Geber lan. Ya oğlum nasıl öldürüyor beni ya? Dur. Ayarlara gel. Tamam. Oha! Bu tur uzun, çok uzun sürecek hatta. Uzun bile değil, çok uzun sürecek. Hop şunu alayım. Oğlum yok, sniper bana göre değil ya. Güzel bir şey yok mu? Tabanca alayım. Tabanca da iyi. Daha iyi yemin ederim. Daha iyi. Pompalı almam ben. Aha A K kırk yedi. A K kırk yedi yani. Selamünaleyküm abi. Oha. Onu ya. Hay. Neyse bir şey demiyorum. Bana gel. Flash bombasını da hiç kullanmadık. Molotof al lan. Molotof alamıyor muyum? Şimdi alayım molotof. Ya. Gir şuradan abi.
At abi. Onun kim vuruyor oğlum bana? Yuh abi, bu kadar olmaz ya. Lan. Gördüm atı burada bir tane. Oy. Oğlum kim sıkıyor lan bana? Arkadan sıkıyor. Arkadan sıkan adam değildir lan. Ya. Ben bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.